Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi, her haftaki gibi e, nelerden bahsedeceğimizi, neler anlatacağımızdan bahsedelim. Ondan sonra da konumuza hızlı bir şekilde başlayalım. E, bugün sizlere gaz basıncını anlatacağız. Gaz basıncında ilk önce açık hava basıncından bahsediyor olacağız. E, sonrasında işte kapalı kapların basıncı, işte formüller nelerdir, e, işte esnek balondaki e, çeşitli düşünme teknikleri nelerdir, bundan bahsediyor olacağız. Sonrasında da bir sonraki sayfada akışkanlar basıncı ve basıncın bu kaynama ve erime noktasına ile alakalı ilişkisini işleyip basınç tekrarımızı da tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> yavaş yavaş dersimize başlayalım. Şimdi gaz basıncı dediğimizde arkadaşlar aklımıza açık hava basıncı geliyor. Açık hava basıncını bin altı yüzlü yıllarda Torricelli buluyor. Yani ne yapıyor adam? Böyle kaplara e, bu şeyleri, boruları, tüpleri böyle ters e, sokuyor. Ters soktuğunda şunu gözlemliyor. Bu e, tüpte sıvı miktarı belli bir miktar artıyor. Ve şuna bakacağız. Biz şuna bakacağız. Bakın sıvıda geçen sıvı basıncı dersinde anlatmıştım. Aynı kabın içinde aynı seviyelerde sıvıda basınçlar birbirlerine neydi? Eşitti. O zaman bak tam şu üst noktayla bunun hizasındaki şu noktanın da basıncı birbirlerine eşittir. Doğru mu? Doğru. O zaman ben buraya A noktası dersem, buraya B noktası dersem ve sıvının aynı seviyelerinde olduğu için P A eşittir P B dersem. Peki P B'nin üzerinde sadece ne var? Açık hava basıncı var. Ben açık hava basıncını P sıfır şeklinde gösteriyorum. Peki P A'nın üzerinde ne var? Sadece şu kadarlık bir arkadaşım sıvı var. Doğru mu? Ne kadarmış? H kadarmış. O zaman oradaki basınç ne? H çarpı D çarpı T. Paris Hilton'da gelsin demiştik sıvı basıncı. O zaman açık hava basıncı neymiş? H D G'ymiş bu düzenekte. Peki eğer ben bu düzene civa koyarsam, tamam mı? Civa koyarsam P sıfır yani açık hava basıncı civayı yetmiş altı santim kaldı, şey, e, yukarı kaydırabilir. O yüzden yetmiş altı santim H G. Suyu ise arkadaşlar açık hava basıncı on nokta iki metre kadar yükseltebiliyor. Neyse. Geldik tabii ki Torricelli deniyor sonuçta. İnce boru sokuyor, kalın boru sokuyor, açılı sokuyor, şekilsiz sokuyor. Ama tamamen bu basınçla alakalı, basınç da sadece yükseklikle alakalı olduğu için bunların hepsinin kalın da olsa, ince de olsa düşey mesafeleri, yani düşey yükseklikleri H'lar birbirlerine eşit olduğunu gözlemliyor. Fakat biz burada, yani Torricelli burada deniz seviyesinde yapıyor ve yetmiş altı santim buluyor. Tamam mı? Deniz seviyelerinden yukarılara doğru çıktıkça ne olacağını birazdan bahsedeceğiz.
Fakat bunların hep içini süpürgeyle <laughs> vakumluyor. Yani e, burada e, boşluk var. Hava kalmıyor. Peki hava olsa veya bir gaz olsa ne olacak ona bakalım. Şimdi normalde neydi? Eğer burası e, boşluksa, eğer burası boşluksa buradaki yani buradaki e, açık hava basıncına adam ne diyordu? Değil mi? P sıfır buradan basıyor. Buradan ise H D G dengeliyordu şunun için. Peki ben şunun için bakarsam ne yapıyordum ben? Şu seviyedeki basınçla şu seviyedeki basınç birbirlerine eşitti. Buradan açık hava basıncı basıyordu. Peki burada ne var? Hem H bir kadar sıvı var. Hem de üzerinde ne var? X gazı bastırıyor. Zaten bak gördün mü H bir buradaki H kadar çıkamamış. Ne yapmış? Biraz da bu X gaz, gaz olduğu için, bir madde olduğu için burada sıkıştırmış ama H kadar gördüğünüz gibi çıkamamış. Peki burada ne yapacağım? Bakın şu noktalardaki basınçlar birbirlerine, sıvının aynı seviyelerindeki basınçlar birbirlerine eşittir. O yüzden bak burada sadece Y basmış. Burada da sadece açık hava basıncı basmış. O zaman direkt diyebilirim şuradaki denklemde P sıfır eşittir P Y. Peki Z, bak burada Z açık hava basıncından daha çok bastırmış. O zaman ben nereden bu noktayı, hani aynı seviyeyi nereden alacağım? Bak şu alt taraftan alacağım. Ve şu noktalardaki basınçlar birbirlerine eşittir diyeceğim. Yani P Z, bakın burada sadece P Z basıyor. Eşittir. Bu tarafta ne var? H üç D G artı P sıfır var. Denklemlerimi böyle kuruyorum arkadaşlar. Peki devam edelim. Manometreye baktığımızda manometre neydi? Kapalı kapların basınçlarını ölçerdi. Peki şu yaptığım düzenek ise açık hava basıncını ölçtüğü için açık hava basıncını ölçen alete barometre diyorum. Kapalı kapları ölçene manometre diyorum. Birazdan altimetre, batimetre ne demek onlardan da bahsediyor olacağım. Peki manometrelerde bakın burada X gazı var. Burada da ucu açık, o zaman açık hava basıncı basıyor. Peki aynı seviyelerde sıvıların basınçları eşittir. Peki ben burada hangi aynı seviyeyi alacağım? Bak iki tane bakın sıvı düzeyi var. Alttakini her zaman şuradaki noktayla şuradaki noktanın basıncı birbirlerine eşittir diyor olacağım. Eğer burasına H yüksekliği dersem, değil mi? Burada bak sadece X gazı basıyor. P X eşittir. Burada hem H D G var hem P sıfır basıyor. O zaman P sıfır artı H D G diyor olacağım denklemimde. Peki burada ne diyeceğim? Bakın burası boşluk. Burada basan bir P sıfır da yok değil mi? O zaman buradan yine alt taraftan alıyorum. P Y gazı neye eşittir? Mesela şuranın yüksekliğini H diyeyim. Direkt sadece H D G'ye eşit olacak. Farz-ı misal. Farz-ı misal. Şimdi P sıfıra ben eğer ne, ne bulmuştuk? Deniz seviyesinde yetmiş altı santim H G dersem. Burada da civa olsun. Buradaki H yüksekliği de mesela on santim olsun. Bakalım bak bu yetmiş altı bu X gazı. X gazı öyle bir basmış ki on santimde civayı böyle kaydırmış. O zaman X gazının basıncı nedir? Hem yetmiş altıyı dengeliyor, hem on santimde buradan dengeliyor. O zaman X gazının basıncı buradan ne olacak? seksen altı C M H G. H G civanın simgesi biliyorsunuz olacak. Peki devam ettiğimizde <clears throat> bakın burası deniz seviyesi ve dağlara çıkıyorum. Açık hava basıncı yukarılara çıktıkça arkadaşlar, dağlara çıktıkça nasıl değişir dediğimizde yukarılara çıktıkça hani bunu sıvı gibi de düşünebilirsiniz. Basınç azalır. Açık hava basıncı da azalır. Peki neden azalıyor? Çünkü atmosferde yukarı seviyelere çıktıkça yer çekimin daha azaldığı için orada gazın yoğunluğu azalır. Gazın yoğunluğu azaldığı için de açık hava basıncı ne olacaktır? Azalıyor olacaktır. Tamam mı? Yani şurada deniz seviyesinde ne bulmuştuk? yetmiş altı santim H G bulmuştuk. Yukarılara doğru çıktıkça basıncım ne oluyor? Mesela işte yetmiş ikiye düşüyor. Biraz daha yukarı çıktı altmış sekize düşüyor gibi yukarı doğru çıktıkça azalır. Peki ben arkadaşlar iki tane daha ölçü aletim var. Altimetre, batimetre. Batimetreyi batmaktan aklınıza getirebilirsiniz. Özellikle bu denizaltılarda olur ve hani deniz altında, tamam mı? Suyun suyun yüksekliğinden kaynaklı bir ölçü aletidir ve denizin ne kadar altında olduğunu gösterir sana. Tamam mı? Bu batimetredir. Denizin altındaki basıncı ölçerek denizin ne kadar aşağısında olduğumuzu, bir yandan da açık hava basıncını ölçerek e, işte deniz seviyesinin ne kadar yukarısında olduğumuzu. Hani biz buna ne diyoruz? Rakım diyoruz değil mi? Hani mesela İstanbul evet deniz seviyesinde ama Ankara'ya gittikçe ne oluyor? Rakım orada e, uyduruyorum altı yüz metre seviyelerinde. Bunu neyle ölçüyoruz e, denizden yüksekliğini? Altimetre ile ölçüyoruz basıncı kullanarak. Açık hava basıncı böyle bin altı yüzlerde bunu Torricelli bulmuş demiştik. Ve devamında kapalı kaplardaki gaz basıncına bakarsak. Bakın kapalı bir kabım var. Bunu düdüklü tencere gibi düşünebiliriz. Doğru mu? E tabii ki burada bir gaz olduğu için bu gazın basıncı var. Bakın gördüğünüz gibi hacmi var. P V değil mi? Burada madde tanecikli bir yapı değil mi? Ne kadar madde miktarı olduğunu biz N diyoruz. Bunu kimyadan biliyorsunuz. R zaten sabit. Bir de bunun sıcaklığı var. Yani param varsa ne rahat veya bunun türevleri vardır arkadaşlar. İstediğiniz gibi ezberleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey biraz düşünelim. Düdüklü tencere gibi düşünün. Eğer ben bunun sıcaklığını arttırırsam, bakın düdüklü tencere olduğu için bunun hacmi nedir?
Sabittir. O zaman ne artacaktır? Basınç artacaktır. Değil mi? Peki başka bir şey. Ben buradan pom-, bir biraz daha gaz pompalarsam, yani içerideki madde miktarını arttırırsam hacim yine sabit, e, basınç ne olacaktır? Artacaktır gibi yorumları yapabiliriz. Ama bunları belki daha çok kimyada yapıyorsunuzdur. Fizikte şöyle der. Sabit sıcaklıkta. Sabit sıcaklıkta. O zaman yani ulan sabit sıcaklıkta e, madde miktarı da aynı. E, bu da sabit. O zaman hani dışarıdan bir etki olmazsa basınç çarpı hacim her zaman ne olmak zorundadır? Sabit olmak zorundadır. Yani basınç art veya hacim artıyorsa basınç azalır, değil mi? Hacim azalıyorsa basınç artar. Bunu şöyle bir şekilde düşünebiliriz. Pistonum var ve ben sürekli bu pistonu sıkıştırıyorum. Sıkıştırınca basıncın artacağını hepimiz biliyoruz ama hangi oranda artacak veya azalacak dersek, mesela şuradaki benim basıncım iki P olsun. Şimdi basınç çarpı hacim ne oldu? altı P V oldu. Ve bu altı P V ne olacakmış? Hep sabit kalacakmış, değil mi? O zaman ben bunu iki V yaptığımda altı P V olabilmesi için basıncı ne oluyor? üç P oluyor, değil mi? İyice sıkıştırdığımda altı P V olabilmesi için basıncı ne oluyor? altı P oluyor. Yani basınçla hacmin çarpımı her zaman ne olacakmış? Sabit olacakmış. Peki biz esnek balona geldiğimizde, şimdi esnek balon da aslında nedir? Bir kapalı kaptır, değil mi? Bakın kapalı bir kap. Ama bunun özelliği şudur. Hacmi sabit değil, böyle şişip ne yapabilir? Büzülebilir. Ama esnek olmasının en güzel özelliği şudur. Bu balonun bir iç basıncı var. Bir de dıştan bir basıncı var. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle birbirlerine eşit olmak zorundadır. Tamam mı? Ona göre de bu hacim işte büyür veya küçülür. Peki şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Ben balonun içine helyumu koydum, değil mi? Deniz seviyesinden bu balonu bıraktım. Ne olacak? Bu balon yukarı doğru çıkıyor. Siz hiç merak ettiniz mi? Yukarı çıkan balon gözden kayboluyor. Değil mi? E nereye gidiyor bu? Güneşe mi gidiyor? Atmosferde kay- kayıp mı oluyor? Hayır. Şimdi yukarılara çıktıkça söylemiştik arkadaşlar, açık hava basıncı azalır. Bakın yukarılara çıktıkça P dış, yani açık hava basıncı ne oluyor? Azalıyor. O zaman bunu dengelemek için iç basınç da P iç de ne olacak? Azalacak. Ama bu bir kapalı kap. P çarpı V ne olmak zorundaydı? Sabit olmak zorundaydı. O zaman iç basıncı balonun azalırsa hacmi ne olacak? Artacak. <clears throat> Peki yukarılara çıktıkça ne oluyor? Hacmi artıyor. Yani şişerek Şişerek yukarı çıkıyor. Ve artık hani gözden kayboluyor. Bir yerden sonra artık bu balon esnekliğini kaybederek ne olacak? Pat, patlayacak gibi düşünebiliriz. O zaman, o zaman hani şeyde de dikkat edin, havuzda falan da dikkat edin. Tabana indiniz, havuzun tabanına. Ağzından bluk diye bir kabartı çıkardınız. Yukarı doğru çıkarken deniz gözüyle onu izlerseniz şişerek çıkar. Ve bu çok belirgindir arkadaşlar. Peki hemen şöyle bir örnek yapalım. Yani daha demin anlattığım hikayede e, bu örneğin aslında bu sorunun cevabı var. Şimdi burada bir balonu ben iple bağladım ve e, eğer ben ipi kesersem ne olacak? Tabii ki balon yukarı, yukarı doğru çıkmaya başlayacak. Hatta ben burada bir soru daha sormak istiyorum arkadaşlar. Balonun ivmesi ne olur diyeceğim. O en ekstrem soru. Şimdi burada ip kesilirse balon yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Şimdi e, sorum şu. Balon suyun dışına çıkana kadar. Balon suyun dışına çıkana kadar. Yani şu sınıra kadar. Değil mi? Balonu etkileyen kaldırma kuvveti nasıl değişir? E, şu A noktasındaki sıvı basıncı nasıl değişir? Balonun ivmesi nasıl değişir diyorum. Şimdi balon yukarı çıkarken ne oluyor? Üzerindeki basınç azalıyor. Üzerindeki basınç azalırsa o zaman değil mi? Bu balon basınç azalıyorsa hacmi artacak. Yani şişerek çıkacak. Değil mi? Şişerek çıktığı için kaldırma kuvvetinin formülü V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi, geçen dersimizden hatırlıyoruz değil mi? O zaman e, sıvı aynı, G aynı. O zaman batan hacim artıyorsa buna etkiyen kaldırma kuvveti de ne olacak? Artacak. Peki A noktasındaki sıvı basıncı e, şişerek çıkıyor dedik. Şişerek çıkıyorsa değil mi? O zaman bu sıvının yüksekliği artacak. Sıvının yüksekliği artarsa A'nın üzerindeki, çünkü A'daki basınç neydi? H D G'ydi. Mesafe artıyor. O yüzden A'daki basınç da artacak. Peki balon yüzeye kadar çıkarken ki ivmesi ne sorarsa bize. Peki ivme neydi arkadaşlar? Nereden buluyordum ben? F eşittir M çarpı A diye bir formülüm vardı. O zaman bakın bunu yukarı doğru çeken kuvvet sürekli artıyorsa e, kütlesi sabit değil mi? O zaman ivmesi de hani birim zamandaki hızlanma miktarı. Önce hızı işte, işte V oluyor. Sonra iki V, üç V gitmiyor. Sonra ne oluyor? üç V oluyor. Sonra beş V oluyor. Üstel olarak artıyor. Evet, ivme de sürekli ne oluyor arkadaşlar? Artıyor olacaktır. Balonun da durumu budur. Balon kapalı bir kaptır. P çarpı V'si ne olacaktır? Sabit olacaktır. Ama işte V'si çok oynak. Dışarı, dış basınca göre iç basınç eşit olacağından hacmi de ona göre değişiyor olacaktır. Peki bu gaz basıncının arkadaşlar ikinci kısmına geldiğimizde <clears throat> gaz basıncının ikinci kısmı şudur. Akışkanların basıncı. Akışkanların basıncında şudur.
Bakın bir kesit var değil mi? Buradan sıvı akıyor. Siz bu, bu akan sıvıyı dar bir kesite soktuğunuzda sıvının hızı nasıl olur? Yani şöyle düşünün. Hortumla bahçeyi suluyorsunuz değil mi? Ne yaparsınız? Mesela parmağınızı hortuma koyduğunda kesit alanını küçültürsünüz. Su ne oluyor? Hızlanıyor, fışkırmaya başlıyor değil mi? O zaman şöyle düşünebiliriz. Eğer kesit alanı azalırsa değil mi? Akışkanın hızı artıyor. O zaman burada ne diyebiliriz? Kabak gibi görüyoruz. Direkt V iki büyüktür V bir diyebiliriz. Doğru mu? Peki hatta şöyle bir hikaye vardır. Bu Mimar Sinan'ın keşfedilme hikayesidir. Mimar Sinan daha e, genç ve bir erken savaşa e, gidiyorlar Kanuni Sultan Süleyman zamanında. Değil mi? Bunu hatta Muhteşem Yüzyıl izleyenler de belki hatırlarlar. E, şimdi e, bir nehir var. O kadar hızlı akıyor ki işte atlar falan geçemiyor. Bir hafta oluyor, iki hafta oluyor. Bu nehirden geçilemiyor. Artık askerler, yeniçeriler e, ayaklanacaklar. Geri dönmek istiyorlar. Değil mi? O sırada e, Er Sinan geliyor ve diyor ki padişahım diyor, eğer diyor biz bu nehri diyor genişletirsek diyor, genişletirsek diyor, şurayı kazarsak diyor, bu e, sıvının diyor akış hızı diyor ne olacaktır? Bak da o zamandan azalacaktır diyor. Değil mi? Evet. Kesit alanını azaltırsa, kızartıyorsa, bakın nehrin bu akışkan sonuçta kesit alanını da arttırırsak oradaki hız ne olacaktır? Azalacaktır. Tabii hocam evet hızlı söylüyorsunuz ama bunun basınçla olan ilişkisini arkadaşlar hepsi üzerinden bir daha geçiyor olacağım. Peki farklı bir akışkan, gaz da bir akışkan, doğru mu? Gaz akışkan ise bizim hani ceryan diye bir kavramımız var değil mi? Hani ceyran dedi, ceryan. Ceryan ne? Karşılıklı iki tane pencereyi açarsak ortasında kaldık mı direkt boynumuz başımız ağrır, doğru mu? Nedir bu? Bakın burada bir hava kütlesi var bir binada. Burada bir hava kütlesi var. Bakın siz iki camı karşılıklı açarak ne yapıyorsunuz? Burada bir dar tüp oluşturuyorsunuz. Aynı bunun gibi. Doğru mu? O yüzden direkt burada akışkan ne olmaya başlıyor? Hızlanmaya başlıyor ve üfül üfül esiyor arkadaşlar. Değil mi? Oo, o zaman bu gazlarda da oluyormuş. Dar tüpe sokunca hız ne oluyor? Artıyor diyebiliriz. Peki Bernoulli ilkesi ne diyor? Bu hızla alakalı akışkanları birleştiren bir teorisi var e, Bernoulli'nin. Bernoulli diyor ki eğer, çok önemli, hız artarsa basınç, çok önemli bu, o noktada azalır diyor. Basınç azalır diyor. Yani şurada baktığımızda hız burada artıyorsa burada basınç ne oluyor? Azalıyor. Veya burada şu burada hız arttığı için basınç ne oluyor? Azalıyor. Peki buna birkaç örnek verelim dersek, çünkü artık yeni bu T Y T müfredatı tamamen böyle e, mantığa dayalı, örneklere e, dayalı olduğu için. Mesela şu.
Musluktan su aktığını görüyorsunuzdur değil mi? Ve aşağı doğru indikçe ip gibi oluyor. Şimdi burada ne oluyor arkadaşım? Burada akışkan gitgide aşağı indikçe hızı ne oluyor? Artıyor. Artınca burada basınç azaldığı için dışarıdan açık hava basıncı, dışarıdan hava basıncı bunu bastırıyor ve inceltiyor. Vay anasını. Peki daha <clears throat> böyle akılda kalıcı bir örnek verelim. Mesela bir arabada, değil mi? Arabada artık sigara içmek de yasak kanunlara göre. Arabada biri sigara içiyor ve tüm, düşünsenize tüm camları kapadınız. Vallahi duman altından gözleriniz yanar, değil mi? Nefes alamazsınız. Ama araba giderken camı bir açtığında direkt duman camdan çıkıyor. Çünkü neden? Araba şimdi neden peki e, işte duman içi, içeri daha çok dolmuyor ve tam tersi farklı bir şey oluyor? Çünkü neden? Dışarıdaki hava akıyor. Yani dışarıdaki hava çok hızlı. E, arabanın içindeki hava zaten duman altı olmuşuz, durgun değil mi? O zaman hızlı havada, akışkanda basınç neydi? Azdı. O yüzden arabanın içindeki basınç o zaman yüksek. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru duman arabanın dışına çıkıyor. Veya bir fırtınada, bir fırtınada şunu düşünün. E, çatılar neden uçar? Yani aslında hani fırtına bunu kaldırıp uçurmuyor, biliyor musunuz? Çatı kendini patlatıyor. O nasıl oluyor hocam? O şöyle bakın, şurada ne oluyor fırtına olduğunda bir, değil mi, Amerika'da bir hani şeyler var, hortumlar, tornadolar var. Burada çok hızlı olarak e, hava akışkan aktığında buradaki o zaman hız artarsa basınç ne oluyor? Azalıyor. Bu çatının altında da bir hava var, değil mi? Ve bu durgun bir hava. Bunun basıncı nedir? Yüksektir. O yüzden bak burası çok o kadar basıncı düşüyor ki yüksek olan pat patlatıyor artık çatıyı ve çatılar ne olmuş oluyor? Uçmuş oluyor. Aynı şekilde aynı şekilde hani uçakların kalkması, koca demir parçalarının kalkmasının sebebi de nedir? Bakın şu e, uçak kanatlarının aerodinamik yapısıdır. Yani iki tane şey yapar uçak kanadı. Bunu da bilelim e, ve ondan sonra konuyu bitiriyoruz. Şöyle hem hem buradan havanın çok hızlı geçmesini sağlar, hızlandırır burada havayı. Hem de şurayı boş bırakır ki buradaki havanın, yani burada artık hani hava şuraya set koyuyor ve burada çok az yoğunlukta hava kalır. Hem hava yok hem de buradan çok hızlı, basıncı düşük. E burada normal akıyor. Burada basınç yüksek. E ne oluyor? Yüksek basınç kanadı artık yukarı doğru kaldırmaya başlıyor.
Peki Bernoulli ilkesi de bu kadar. Esas arkadaşlar basınçla alakalı bu T Y T A Y T'ye geçildiğinden beri hiç soru çıkmamış açık konuşmak gerekirse. Ama e, çıkma ihtimali olan yer burası. Buradaki yorum soruları, buradaki yorum soruları aklınızın bir köşesinde kalsın. En son arkadaşlar bu basıncın kaynama ve donma noktasına etkisine baktığımızda ilk önce hani bizim hayatımızda da olan hep su ile haşır neşiriz. Suya bakacağız ama su aykırı bir madde. Yani şöyle düşünün, neden aykırı bir madde? Çünkü katısı kendi sıvısında yüzüyor. Yani buz suda yüzüyor değil mi? Diğer tüm sıvılarda, diğer tüm sıvılar, aykırı olmayan tüm sıvılarda katısı sıvısı içinde batar. Bu yüzden su aykırı bir maddedir. Hatta su üstten donmaya başlar göllerde değil mi? Alt tarafta balıklar yaşayabilsin diye. Şimdi peki bakalım e, ilk önce suya baktığımızda diğer sıvılar içinde ne olacaktır? Tam tersi olacaktır. Bakalım. Şimdi bir düdüklü tencere düşünün. <clears throat> Tamam mı? Kaynama ve donma noktasına bakıyoruz. Ve ben bu düdüklü tencereyi alttan yaktım, pişiriyorum, pişiriyorum, pişiriyorum. Doğru mu? Peki düdüklü tencerenin mantığı nedir? Düdüklü tencerede normalde bir kuru fasulye beş saatte pişecekse düdüklü tencerede bir saatte pişer. Doğru mu? Neden? Çünkü yemek, yani bizim fasulye dediğimiz şey nerede pişer? Sıcak suda pişer. Doğru mu? Sıcak suda pişer. Peki ama bizim normalde suyumuz düdüklü olmazsa yüz derece kaynayıp buharlaşıyor. Doğru mu? İşte düdüklü tencerede ben bunu alttan yakınca içerideki basınç artıyor. Basınç artınca artık su yüz derecede değil de yüz elli derecede, iki yüz derecede kaynadığı için bu fasulye iki yüz derecedeki suda kaldığı için daha çok pişiyor. Anlatabildim mi? O yüzden demek ki kaynama noktası iki yüz dereceye çıkartan şey basınçmış. O zaman su için basınç artarsa kaynama noktası iki yüze çıkar, artarmış. Tamam mı? Peki donma noktasına gelelim. Mesela hava eksi yirmi derece, öyle bir soğuk var değil mi? Her taraf kar, buz ama arabaların tekerleklerinin geçtiği yerler eriyor. Yani eksi yirmi derece olsa bile basınç gören yerler, yani basınç artarsa değil mi? Eriyor. Yani erime noktası veya donma noktası eksi yirmiye düşüyor. Doğru mu? Sıfırken eksi yirmiye düşüyor. O yüzden o zaman donma noktasını, yani erime noktasını, aynı şeydir donma noktası, erime noktası, kaynama noktası yoğunlaşma noktası aynıdır. Donma noktası ne yapıyor? Eksi yirmiye düşürüyor. Tamam mı? O zaman diğer sıvılar için de tam tersi olacak. O zaman basınç artarsa diğer sıvılarda, tamam mı? Kaynama noktası azalır.
E, donma noktası artar olmuş olacak. Arkadaşlar e, son düzlüğe girdik. Şimdi aşağı yukarı son bir ayımız. İnşallah fayda sağlamıştır. Aklınızda e, bir yer eder umarım. Sınavda da benzer sorular gelir ve siz yaparsınız inşallah. Herkese başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.